Herkese merhaba. 13 Eylül Cumartesi Ankara At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Yarın Ankara'da 9 tane koşumuz var. Saat 13.30'da da yarışlar başlayacak. Handikap 16 bir mücadelede bizleri bekliyor. Günün ilk koşusunda 3 yaşlılara ait. Yarın için yorumlarıma geçmeden önce yine kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizden ricamdır. Bugün Deniz bizimleydi. Deniz Birdal mükemmel yorumlarıyla bizlere katkı sağladı. Çok güzel bankolar verdi. Buradan kendisini tekrardan tebrik ediyorum. Bu güzel yayınlarını bize kavuşturduğu için de kendisine buradan ayrıyeten de teşekkürler. Ve Deniz'e haftada 2 tane yayın yapması için rica ettim. İnşallah haftanın 2 günü Deniz yapacak. Dediğim gibi yakın zamanda Şenol'un biraz bu aralar kendi kanalıyla ilgileniyor. Eğer o da fırsat bulursa bize videosunu atacak. Ekim ayı içerisinde de Onur Tokgöz, sizin beklediğiniz Bursa yarışlarının daimi yorumcusu Onur Tokgöz de bizlerle beraber olacak ve biz de elimizden geldiğince sizlere faydalı olmak için yarışlarımızı yorumlayacağız. Aynı zamanda tabii YouTube kanalımızdaki beğeniler, abone olmanız, bunlar ücretsiz ama WhatsApp grubumuz da var. Tuna Işık'la beraber kampanyamızın da devam ettiği bir WhatsApp grubu. Yılbaşına kadar, yani 2026 yılına kadar süren geçecek olan zamanda bir kereye mahsus 1000 TL ile üye oluyorsunuz. Bir daha da başka ücret ödemiyorsunuz. 2026 yılının Ocak ayının birine kadar tahminlerden faydalanıyorsunuz. Yarın için de yorumlarımıza geçecek olursak günün birinci koşusu handikap 16 ve 3 yaşlılara ait bir koşu. Genelde 3 yaşlılara ait handikap 16 koşular zorlu oluyor. Fakat yarın burada gruptan farklı bir isim var. Hem handikapıyla hem görüntüsüyle. Fakat bu sefer de kilo dezavantajıyla sahaya çıkacak olan bir isim bu. Kim bu? 1 numaralı Dragon Kingdom. Bakıldığında grubun üst segment safkanı diyebilirim. Safkan'ın zaten 16 gün önce yine yarışı vardı. Şöyle Dragon Kingdom'a bakacak olursak son koştuğu yarışlarının kısa vade 9, kısa vade 6, grup 1 ve kısa vade 7 olduğunu görürüz ki son yarışında 1500'ün 1.34 içinde koşarken yine 60 kiloydu ve bu grupta bence 1.34 içerisinde koşacak bir safkan da yok bu mesafeyi. Tabii şehir dışından gelen bir Vermin Tax, zaman zaman çok etkili yarışlar izlediğimiz bir Hurlalı Kuan. Trouble Boy yine şehir değiştirip duruyor. Son dönem performansları çok üst olan hafif kilolu da isimler var. Bestalya gibi, Family Eagle gibi, King of Munzur gibi isimler de var. Güzel bir yarış bizi bekliyor ama benim net favorim 60 kiloya rağmen yarın büyük ihtimalle kilosunun dezavantajı yüzünden favori çıkmayacak olan bir isim. 1 numaralı Dragon Kingdom benim net favorim ama onu söyleyeyim. Rakiphanesinde de ben 7 numaralı King of Munzur son katıldığı yarışında yani safkan sınıf değiştirmiş göründü ki son galobu da çok Yani enteresan bir galop yapmıştı. Görüntüsü, sağlık durumu iyiye gitmiş. İyi bir King of Munzur bu grupta bile iş yapar, onu söyleyeyim. Benim Dragon Kingdom'a en yakın rakip gördüğüm isim. Yine son yarışında adeta elde gelerek resmen dalga geçerek yarış kazanan bir safkan var. Ankara'da 2100 mesafeyi 2.18 içerisinde bu kadar rahat, bu kadar kolay kazanıyorsanız çok iyi durumdasınız demektir. O isimdeki Best Alya ve onu da yarın kuponlarınızda bulundurmayı unutmayın yarın. Ama işte ben bu son dönem yorumlarımda zaten öncelik vereceğim isimlere size söylüyorum. 1, 7 ve 5 benim öncelik vereceğim isimler ama bu koşuda yine tuttuğunuz isimler varsa değerlendirin. Çünkü zor bir koşu. Bir numaranın performansına göre şekillenecek bir koşu. Kilo farklılıkları da var. O yüzden biraz zorlayıcı oldu diyebilirim. Günün birinci koşusu ki sadece 3 yaşlıların koştuğu bir yarış. Gün ikinci koşusuna geldiğimizde şart 4 bir mücadele, 1900 çimde koşacak bir yarış var. Gruptan farklı bence iki tane isim var. Bu isim bir numara, bu isimler kim? Bir numaralı Cazgır Yaşar, 3 numaralı Luxor Boy. Sağlıklı olan bir Cazgır Yaşar ve Luxor Boy bu grubun üzerinde arkadaşlar. Zaten handikap olarak da zaten görünüyor. Yani diğer safkanlar handikap 14-15 yarışlarda koşarken Cazgır Yaşar ve Luxor Boy sadece handikap 16 yarışlar ve daha üstü gruplarda koşabiliyorlar. Çünkü handikaplarına baktığımızda ve yarın da yine bu iki safkanın arasında geçmesini beklediğimde bir koşu işin aslı. Çok böyle rakip arayanlar için de belki ekürler bu safkanlara biraz rakip olabilirmiş gibi görünüyor. O yüzden de ben yarın günün ikinci koşusunda 1 numaralı Cazgın Yaşar ve 3 numaralı Luxor Boy'un gruptan farklı olduğunu düşünüyorum ve iki isim de geçilebileceğini de hissediyorum. Öncelik vereceğim isimler de onlar olacak bu koşuda. Gün üçüncü koşusuna geldiğimizde handikap 15 bir mücadele, 1400 çimde koşacaktı bir yarış var. Son yarışlarını kazanan isimler buraya da toplanmışlar. Mir Kartallı, Küçük Mirza gibi isimler son yarışlarını kazanmıştı. Yine son yarışlarında iyi performans sergileyen 1 numaralı Ferhan Alp, 5 numaralı Eşay gibi isimler de var. Fakat ben burada bir banko hakkımı kullanacağım arkadaşlar. Cazip de bir isim olacak. Eğer bir start problemi yaşamaz, grupta da iyi bir yer tutabilirse 7 numaralı Uçuran Tepe'nin yarın kazanan tarafta olabileceğini düşünüyorum. Ki ekürü avantajıyla sahaya çıkacak. Taşpınar'da yine grubun bence iyi isimlerinden ön taraf tempolarında yarın gidecek olan bir Küçük Mirza var. Hani tek kalacağını düşünebilirsiniz ama ben Taşpınar'ın onu ön tarafta öyle kolay bırakacağını düşünmüyorum. O yüzden ben Küçük Mirza Yani önde çok tempoları veremeyecek gibi geldiğinden sonlarda yapacağı ataklarla 7 numaralı Uçuran Tepe'nin yarışı kazanan tarafta olabileceğini düşünüyorum. Bu sezon içerisinde çünkü yarış kazanmadı. 50 kiloya kadar düştü. 1400 mesafe tam istediği mesafe. Grup da bence o kadar aman aman da bir grup değil ve kilo farklılığını da çok iyi değerlendirecektir. Üstündeki kardeşimiz de zaten bakıldığında da yani 41 tane yarış koşup 2 tane kazanmış bir kardeşimiz. Serhat Çelik. Ben bu çocuğu da beğeniyorum. Yani ileriye dönük de baktığımda Adana sezonunda Adana'da izleyeceğimiz yarışlarda sürpriz safkanları getirebilecek aprantinin bu çocuk olduğunu da şimdiden söyleyeyim. Önümüzdeki dönemlere dikkat edin. Çünkü yakın zamanda büyük ihtimalle Salih Çelik ve birkaç tane apranti aprantilikten çıkacaklar. Artık onlara da gün doğacak. Yeni yeteneklere. Ama yarın Uçuran Tepe'nin sezon boyunca o kazanamadığı yarışlarının bir acısını çıkartacak gibi geliyor bana. Gün özelinde yarın banko değerlendireceğim isim 7 numaralı Uçuran Tepe olacak. Biraz sürpriz, biraz cazip. Hani ekürisi olmasa belki %3, %4 AGF bile alabilir. Ama şöyle de söyleyebilirim. Şimdi yaptığı yarışlarına da bakacak olursak son Ankara'da handikap 15 bir mücadelede ikincilik elde ederken Ferhan Alp'in arkasındaydı. O zaman Ferhan Alp'le 5 kiloluk bir fark vardı. Şu anda Ferhan Alp'le 10 kiloluk bir fark var ve yarın bu safkanlarla arasındaki o 3-5 saniyelik fark yarın kapanacaktır ki geçtiği Kayıp İnci, Taşucu, İkimiz gibi isimler bir sonraki yarışlarında hep kazandılar. Yine şurada bir handikap 16 yarışta 5. elde ederken yine Ferhan Alp'le beraber koşuyorlar ve ikisi de 50'şer kiloymuş. Ama şu anda dediğim gibi kilo anlamında çok avantajlı bir kiloyla sahaya çıkacak ve son koştuğu uzun mesafeli yarışlarına hiç aldanmayın. Yani son yarıştaki uzun mesafe hiç önemli değil. Şurada bir şart iki yarışta yine ekürüsüyle birlikte yarışa katılmıştı. Taşpınar'da o gün 1.25 koşmuştu. Yani hem ekürü avantajı hem yarışta kilo avantajı olacak olan bu ismin ben yani kazanan tarafta olacağını düşünüyorum. Benim net banko adayım 7 numaralı Uçuran Tepe. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde şart 1 bir mücadele. Bence zorlu bir mücadele. Yani çok fazla anlatılacak bir şey de yok. Yani siz de yarış içerisinde buraya ben hepsine kadar gideceğim. Çünkü at sahibi ya da jokeylerin seçimlerine baktığımda içinden çıkılacak bir yarış değil. Hep kaliteli at sahipleri bir araya gelmişler. Yani 600 bin liralık bir yarış. Hepsi yarışa gidecektir. Bunların içerisinde gün içinde yarış şansı olan, yarış içerisinde iyi yer tutan, ön tarafta iyi konumlanan isim kazanacak. Bu kadar zorluk düzeyi yüksek bir yarışta da çok fazla at söylemeye de yani bir şeyler anlatmaya da çok fazla Yani gerek yok gibi görüyorum. Ha, ilk defa koştukları için zaten hiç izlemediğimiz isimler ama orijin bütünlüğü, at sahibi, antrenör, jokey performanslarına baktığımda yine 4 numaralı Might Wake, 2 numaralı Flying Visit ve 8 numaralı Tuno Bediccio benim öncelik vereceğim isimler olacaklar bu 3 safkan. Ama ben tamamına kadar gidebilirim bu koşunun. Günün 5. koşusuna geldiğimizde 1900 çimde koşacak bir yarış var ve çok enteresan da bir yarış. Son dönem performans çok yüksek olan bir isim var burada. O isim de 2 numaralı Starwood Hera. Özcan Yıldırım'la 3'te 2'si var zaten. Son katıldıkları yarışta da yani müthiş bir yarış koştular diyebilirim. Ama bugün birazcık daha grup hem genç atların olduğu hem daha da sertleşmiş bir gruba dönmüş. Ve yarış sürati de birazcık süratli olacak da bir yarış var. Ön taraf hamlesi yapabilecek olan safkanlar da var. Ben yarın Starwood Hera'yı her ne kadar favori olarak önersem de rakip hanesinde 7 numaralı Grand Rapids en son koştuğu Bursa yarışında da ben bank olarak oynamıştım ve Ahmet Çelik vardı. Ahmet Çelik de bu safkan Ankara'da geçen sezon yani 2 yaşlılığında yaptığı yarışlarını çok beğenmiştik. Kısa vadeli bir mücadele kazanmıştı İstanbul'da. O gün Amazing Touch gibi bir ismi de geride bırakmıştı. Yine bu safkanın o verdiği aranın arkasından kötü yarışlarından sonra son dönemde o en son Bursa'daki kısa vade 8 yarışıyla safkan toparlandığını gösterdi. Tabii mesafe biraz uzun ve bu uzun mesafeli yarışlarda bir tık sıkıntı yaşayabilir. O yüzden ben yanına geçen sene Gazi günü grup 2 yarış kazanan bir Şiroki'miz var. Bu safkanla 24 günlük bir arası var. Daha önce de bir araya gitmişti zaten. 12 aylık bir ara. Yarışını gördü. Yani Vedat Abaşı teslim edilmiş. Galoplarına da baktığımda o yarışın arkasından 4 tane güzel galopla sahaya geliyor. Safkan'ın görüntüsü ve durumu iyi görünüyor. Zaten burada kan tarmasından da belli. Safkan iyi bir durumda ve yarın de Şiroki büyük ihtimalle yarış içerisinde favori bile çıkabilecek duruma gelebilir. Onu söyleyeyim AGF sıralamasında. Yani birçok kişinin üstüne oyun oynayacağı bir at. Yarın yarış tempolarını belirleyecek olan 2 numaralı Starwood Hera ve sonlarda ataklarıyla ciddi ataklarla girebilecek olan Grand Rapids 7 numaralı ve 6 numaralı Cherokee de bu iki safkandan sonra benim değerlendireceğim ve öncelik vereceğim isimlerdir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde bir alternatif banko adayım var. O isim de 2 numaralı We Are The Best. Ve safkan şöyle bakıldığında son yarışı zaten kısa vade 8'di. Daha öncesinde handikap 16 yarışlarda mücadele verdi ki burada bir satış 4 mücadele 1600'de de 1.36 içerisinde koştuğu bir yarışı var. Genel anlamda yarın bu koşuda koşacak safkanların da ortalama koştukları derece 1.36.
Yani 1.36'nın dışında koşan da çok fazla yok. Yarın de grubun böyle kısa vadeli yarışların da sürpriz bittiğini biliyoruz ve bence sağlık olarak da grupta bir tık önde. Özcan Yıldırım'ın da tercihiyle We Are The Best yarın için ben de alternatif bir banko adayı, kazanmaya da en yakın isim. Daha sonrasında da 3 numaralı Albayrak. Bu isim de grup yarışlarında mücadele verdi. Son iki yarışında çok sert bir rakibe tosladı diyebiliriz. Gazi'de bile koşan bir safkana geçilmişti ki son yarışı uzun mesafeli Boğars'ta geçilmişti. O gün için buradaki We Are The Best ve Prens Kali'de yarıştaydılar. Ama işte bu mesafeler değiştikçe safkanların performansları da yine değişiyor. O yüzden ben yani We Are The Best'i öncelik versem de Albayraksız da bir oyun yapmak biraz da karşıma almakta zorlanacağım. Ama iki bankolu oynamak isteyenler ilk altılıyı ve ikinci altılıyı We Are The Best'e gitsinler derim. Eğer iki bankolu oynamıyorsanız iki isimle buraya geçseniz de normal sonuç olur diyebileceğim bir koşu. Geldik günün 7. koşusuna, şart 3 bir mücadele. Benim net favorim de 8 numaralı Ulu Boylu, kazanmaya da en yakın isim. Son katıldığı yarışında yarış tempolarını belirleyip sonlarda hiç durmadı. Geldi Ayhan Kurşun'la yarışı kazanmıştı. Dişilere ait bir yarış, böyle hayatında bir yarış kazanıp daha sonrasını getiremeyen, koştuğu yarışlarında zorlanan safkanlar bir aradalar. Maiden sonrası bir şart 3 bulmuş Ulu Boylu. Büyük ihtimalle 18 gün önce o yarışı kazanırken de burayı hedef yapmışlardır. Ve kazanmaya da en yakın isim Ayhan Kurşun'la devam ediyorlar. Rakiphanesinde bir tane isim benim gözüme çok çarpıyor. O isim kim? 3 numaralı Yalancı Bahar. Hişman Çizik'teki yapmış olduğu bir üçüncülük var Safkan'ın. Yine kısa vade bir mücadelede Ankara'daki kısa vade 6 yarışta bir üçüncülüktü. Canım Zeynep, Beray Sultan ve Yalancı Bahar ki Canım Zeynep'le Beray Sultan birazcık sınıf değiştirmiş isimler oldular. Onların arkasında yaptığı üçüncülüğü çok iyiydi. Yarın da Hişman Çizik'le bir kere koşup o üçüncülüğü yaptıktan sonra bu grupta Hişman Çizik tekrardan Safkan'a binmiş. Bakıldığında da grubun en yüksek handikapına da sahip zaten 47 handikapla ve Ulu Boylu'nun da en yakın rakibi olacak. Tabi bunlar benim öncelik verdiğim isimler. Siz de tuttuğunuz isimler varsa bu işlere ait mücadele biraz zorlu gibi görünüyor. Çünkü zaman zaman performansları bir gün olup bir gün olmayan isimler. Yani bugün bunların içerisinden iki tanesini öncelik verdik ama öncelik vermediğimiz safkanlarda yine kötü koşacak diye bir şey yok. Güzel bir yarış, eğlenceli bir yarış. Onu söyleyeyim ama yarışın gidişatı ve yarıştaki safkanların performansı Ulu Boylu'nun performansına bağlı arkadaşlar. O yüzden Ulu Boylu ve Yalancı Bahar'ı ben rakiplerinden bir adım iki adım önde görürken diğer rakiplerini de çok da küçümsemiyorum. Onu söyleyeyim, yazılabilecek isimler de var bu koşuda.
Günün 8. koşusuna geldiğimizde son katıldığı yarışlarında tabii iki yarışında kazanan bir isim var. O isim de Sing Tang Ma. Son katıldığı yarışta bir şart 5 mücadele buradaki Prenses Deniz'i de geride bırakmıştı. Safkan'ın bence genel durumu da çok iyi. Müslüm Çelik'le de iyi bir uyumu var. Bu Safkan'ın yani kazanmaması için hiçbir sebep yok. Ve ben önlü önereceğim isim olacak. Rakip hanesinde 3 numaralı Frosted Fury. Bu Safkan da son katıldığı yarışında Ankara'da 1.14 içerisinde yarış koştu. Şimdi bakıldığı zaman derece anlamında aslında 6 numaradan iyi ama 6 numara gerçek gücünü daha koşmadığını düşünüyorum. Pardon, 6 numara derken 5 numaralı Safkan'ın daha gerçek gücünü koşmadığını düşünüyorum. Signat Nakman'ın, yani biraz ismi de zor söylenmiyor da ama Frosted Fury güzel söyleniyor. Frosted Fury Signatman'ın kötü koştuğu yerde devreye girecek isim gibi göründü bana. Bu iki isim benim için de yeterli gibi. Yarın günün 8. koşusunda 5 ve 3 nolu safkanlar yani gruptan biraz farklı görünüyorlar, onu söyleyeyim. 9. koşuya geldik. 1600 çimde koşulacak bir yarış var. Ben yarın bu koşuda bir banko hakkımı kullanacağım. Uzun süredir takibimde olan bir isim. Koştuğu o zorlu yarışların arkasından şart 3 bir mücadele bulmuş. Ki şartını dolduramamıştı. Yarın de üstüne Ahmet Çelik'i de almış. İyi jokey bindiğinde iyi koşan bir isim. Chili Charlie. Şöyle bir bakıldığında Mert Gökalp Aslan da zaten İstanbul'da 2 tane yarış kazanmıştı bu safkan ki yarış hayatında 3 tane kazandığı yarışı var. Bunlardan bir tanesi de Ankara'da 1600 mesafede kazandığı Işma Çizik'le bir yarışı var. Ve yarın de mesafe 1600, bu sefer Ahmet Çelik gelmiş. Devamlı böyle Fatih Sultan Mehmet Sansar'ın bindiği ya da Mert Gökalp Aslan'ın bindiği bir safkan, yani çok böyle baş jokeylerden birinin hiç tercih etmediği bir isimdi ama yarın nedense Ahmet Çelik safkanı tercihlemiş. Ankara'da son koştuğu yarış bir handikap 17 mücadeleyi, daha öncesinde yine handikap 16 mücadelede şöyle bakarsak Biburu'nun Kitness'in koştuğu yarışta 5. elde etmişti. Ön tarafta yarışta şöyle bir hatta size hatırlatayım o yarışı. Acayip tempolara çıkmıştı, yani çok yüksek tempolara çıkmıştı. Ve o yüzden de sonlarda son 100 metrede yarışı kaybetmişti. Buralarda 4 numaralı Safkan 847 geçiyor. En öndeki Safkan kırmızı beyaz formalı. Yani ele tabi virajı dönüyor. Çok rahat arkadaki isimler hani daha Kırbaçlayıp böyle geçmeye çalışırken o daha 300'e kadar elde gidiyordu ki biraz da onun da dezavantajını yaşadı. 1000'ini 59'da geçtiği bir yarış. Yani bu tempolar yüksek. 1200'ünü 1.10 ve son ana kadar da yani son 50 metreye kadar da grubun önündeki isimdi. Ama tabii bir yerde de geride kaldı. O tempoları kaldıramadı. Ama yani bakıldığında da yarışta öyle temposunu aman aman yükseltecek bir isim var mı? Ben göremedim arkadaşlar. Böyle ön tarafa gelecek, bu safkanı böyle sıkıştıracak. Aman aman böyle hani o 24'lere, o 36'lara, o minini 0.9 59'lara falan indirecek bir durum yok. Büyük ihtimalle binini 1.02 falan geçer 1600 mesafede bu yarış. Ve Çili Charlie, Ahmet Çelik'in de 55 kiloya binmesiyle ben yarın kazanan tarafta olabileceğini düşünüyorum. Bakıldığında da grupta daha eski gücünü koşacak durumda olan safkanlar yok ki. Eski gücünden biraz da gitmiş isimler var. Yani son dönem performanslarında birincilik sayısı çok az isimler var. Yani Nalçakan'ın da yarın atı koşuyor mesela burada Thunder Horse ama Ahmet Çelik gitmiş 8 numarayı tercihlemiş. Neden? Emrah Nalçakan'ın biliyorsunuz safkanlarına genelde Çelik ekürüsünden isimler biniyor. Ahmet Çelik'i görebiliyoruz burada. Şöyle sağ tarafa baktığımızda Müslüm Çelik'i görüyoruz. Bindiği safkanlarında devamlı Ahmet Çelik, Müslüm Çelik. Ama o safkanların içerisinde nedense Çili Charlie tercih edilmiş ve hayatında bir kere bindiği safkana tekrar binmeyi istemiş. Ben yarın gün özelinde son ayağa kadar götürürsem altılımı son ayakta Çili Charlie'yi bank olarak sizlere önereceğim arkadaşlar. Güzel bir yarış günü sizlerin olsun. Elimizden geldiğince yorumlamaya çalıştık. Cazip isimlerden de bahsettik. İnşallah bizim düşündüğümüz cazip isimlerle güzel bir ikramiye de bizim olur. Hepinize bol şans diliyorum. Şansınız bol olsun.